Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu sokak hayvanlarıyla ilgili bir sıkıntı var. Bunu milyonlarca kişi farkında. Fakat e, hani bu ülkede bağırıp çağıranların sözü geçiyor. Onların dediği oluyor. Yani ama e, bu hayvandan korkan, çocuklarının köpeklerin ısırmasından korkan insanlar da var. Mesela benim köpek fobim var. Ben köpeklere yaklaşamıyorum. Köpek gördüğüm zaman kaçıyorum. Hani kaçmaktan bahsettim, köpeği gördüğüm yerde hemen değil. Eğer yolun üzerinde bir köpek varsa normalde on dakikada gideceğim yolu bir saate uzatırım. Çünkü köpekten kaçtığında ama kovalıyor. Öyle de bir durum var. Yani tutturmuşlar hayvan hakları, hayvan hakları. Yani bu ülkede insanlar çocuklarını sokağa bırakamaz oldu. E köpeklerin hem saldırganlığı, hem sokakları pisletmeleri, hem gürültüleri. Yani bu hayvanların doğal ortamı sokaklar değil. Yani hayvan hakları ile alakalı internette yazılara bakıyorum. İnsan da bir hayvandır diyorlar. Yani insan bir hayvan değildir. En azından ben bir hayvan olduğumu kabul etmiyorum. Yani insanlara hayvan diyerek de hakaret etmek de yani ne bileyim akla mantığa sığmıyor. Kardeşim, senin hayvan dediğin canlı dışkısını sokağa yapar. Çöpün içinden yemek yiyebilir. Sokak ortasında çiftleşir. Ne bileyim dişisine karşı sokağın ortasında baskı kurarak çiftleşmeye zorlayabilir. Çoğunun aklı yok. Mantık çerçevesinde hareket etmez. Ya böyle bir canlıyı insanlarla aynı kefeye koymak nasıl bir mantıktır? Bakıyorsunuz sokak hayvanları için ortalığı yakıp yıkıyorlar. O kadar askerimiz, polisimiz şehit oldu. Hangisi için sokağa çıktılar? Hiçbirisi için. Amaçları provokatörlük, başka bir şey değil. Ortalık karıştırmak. Yani iki tane kedi köpek için ortalığı yakıp yıkanlar asker polis şehit olduğunda kıllarını kıpırdatmıyor, gıkları çıkmıyor. Çocuklara bakıyorsunuz okul etrafında köpek saldırılarına uğruyor. Köpekten korktuğu için, yola atladığı için ölen çocuk var ya. Suyun içinde boğulan var ya köpek saldırdığı için. Suyun içinde köpek adamın üstüne gittiği için boğularak ölenler var. Ya geceleri uyku uyuyamıyorsun. Gündüzleri ayrı bir dert. Yani köpek sahipleri hiçbir şekilde diğer insanları düşünmeden hayvan beslemeye kalkıyor. Ya ben senin köpeğini sabahtan akşama kadar havlamasını çekmek zorunda değilim. Tutuyorlar, bir hayvan yasası çıkartmışlar. Yok efendim işte bilmem kaç nolu hayvan yasası. E insanlar ne oluyor? İnsanların anayasal hakkı değil midir? Se, güvenli ve huzurlu bir ortamda yaşamak. Benim anayasal hakkım bu.
E şimdi köpek köpeğe veriyorsun bu hakları. E benim anayasal haklarım elimden gidiyor. E bunları da dile getirin. Yok. Bu ülkede bir köpek kadar değerimiz yok. Ülkede işsizlik almış yürümüş. Ev bulamıyorsun. Kiralar almış yürümüş. Ev fiyatları almış yürümüş. Gıda fiyatları almış yürümüş. Alışveriş yapamıyorsun. Artık ekmek almak bile pahalı bir hale gelmiş. Ama tek derdimiz sokak hayvanları. Hala sosyal medyada yok işte sokak hayvanları bizim canımızdır. Benim canım falan değil kardeşim. Kimse kusura bakmasın ya. Hayvanlar da yaşasın ama benim huzurumu kaçırıyorsa ya alıp başka bölgeye götürülebilmesi gerekiyor. Benim huzurum kalmamış. Yani benim geçim derdim, sıkıntım var. Benim önceliğim bu. Ben vardiyalı çalışıyorum. Benim vardiyada gündüz çalışırken gece, gece çalışırken de gündüz uykuya ihtiyacım var. Sokağa çıktığım zaman korkmadan sokakta yürüyebilmek gibi bir hakkım var benim ya. Yani insanları düşünmüyorlar. Sadece tek dertleri hayvanlar. Tamam, hayvanlar da yaşasın. Hayvanlara da zarar verilmesin. Ben hiçbir zaman hayvana zarar verilmesini desteklemedim. Ben de bir hayvan severim. Ne kadar köpekten de korksam, işte ne bileyim kediye köpeğe yanaşmasam da buna zarar veren kişiyi gördüğüm zaman direkt gidiyorum yanına, uyarıyorum. Ya bunu yapmışlığım var. Ben de sokak kedilerine yemek veriyorum, sokak köpeklerine yemek veriyorum. Ama nedir? Onların toplandığı yerleri biliyorum. Onlar yokken gidip bırakıp koşa koşa evime gidiyorum. Çünkü benim fobim var. Yani böyle e, hayvan savunucuları diye ortalığa çıkıyorlar. Kendileri gibi düşünmeyen herkesi hayvan düşmanı olarak nitelendiriyorlar. Sonra sosyal medyadan linç yiyorsun. Ben yazıyorum, diyorum ki ben diyorum işte e, uyku, uyku problemi yaşadığım için işimden çıkartıldım. Üç defa işimden oldum diyorum. Hani uyku uyuyamıyorum diyorum. Yazmış oradan bana sosyal medyadan. Yok işte başka bir yere taşın. Ya bir sokakta havlayan bir köpeği alıp barınağa kapatmak ya da onları belli bir yerlere e, koymak varken ben neden taşınıyorum ya? Ya bu ülkede bir köpek kadar değerimiz niye yok? Bu ülke İnsanları bir köpekle bile aynı kefeye koyamıyor. İnsanların haykırışları hiçbir şekilde değerli değil. Ama bir köpek havladığı zaman vay efendim onun havlama hakkı var. Onun en doğal hakkı. İyi de kardeşim, eğer doğallıksa insanların da başka insanlara zarar verme gibi bir hakkı var. O zaman ne yapalım? Biz de kafam, önümüze gelene kafamıza esene sıkalım mı? Bu mudur yani? Mesela o insana hayvan diyenler, insanın da bir tür hayvan olduğunu söyleyenler, köpekler ya da diğer hayvanlar, hayvanlarda da belki hani bilmiyorlarsa söyleyeyim, taciz ve tecavüz hayvanlarda da var. Atlar eşeklerle çiftleşiyor, ortaya katır diye bir şey çıkıyor. E, eşeğin yani maruz kaldığı şey tecavüz değil mi? Ya da dişi bir köpek kızana geldiği zaman sokak hayvanları çoğu zorla çiftleşiyor. Bu tecavüz değil mi? Ya da dişi bir kedi kızana geldiği zaman sokak kedileri on tanesi on beş tanesi zorla çiftleşiyor. Bağırta bağırta. Bu tecavüz değil mi? Şimdi insanlar eğer dediğiniz gibi bir tür hayvansa o zaman hayvanların tecavüz durumunda ses çıkartılmıyorsa o zaman tecavüzcülere ve tacizcilere ses çıkartmamak mı gerekiyor? Hani nasıl bir beyniniz var sizin? Hayır, şimdi eğer insanlara hayvan diyorsanız, insanların resmiyette bir tür hayvan olduğunu söylüyorsanız o zaman taciz ve tecavüzleri normalleştirmeye çalıştığınızı düşünürüm ben. Bazıları diyecek ki ne saçmalıyor bu. Saçmalamıyorum kardeşim. Biraz belgesel izleyin. Birazcık internette böyle YouTube'da karşınıza çıkıyor. Aramasanız da çıkıyor. Bunlara bir bakın. Yani hayvan hakkı hayvan hakkı diye ortalığı yakıp yıkıyorlar. İnsandan bahseden yok. Benim güvenli ve huzurlu bir ortamda yaşamak gibi bir hakkım var. Ve köpek havlayarak benim huzurlu bir ortamda yaşama hakkıma müdahale ediyor. Köpek besleyenler bu hakkımı benim elimden alıyor. Hürriyetime müdahaledir bu. Ve bu kimsenin umurunda değil. Sokak hayvanlarının doğal ortamı değil sokaklar. Kaldırımlar, yollar, binalar hayvanlar için yapılmadı. Siz hayvanları binalarda yaşamaya zorluyorsunuz. Normalde bu hayvanlar kendi besinlerini bulabilecek hayvanlar. Ama sokakta gıda ile beslemeye alıştırdığınız için bu hayvanlar hani kendi avlarını avlamamaya alıştı. Kediler de köpekler de. Bunlar kendi avlarını parçalayarak yiyen hayvanlar.
Kimse kusura bakmasın. Yani sen sokakta kediyi besliyorsun, sokaktaki köpeği besliyorsun. E iyilik mi yaptığını zannediyorsun? Bu hayvanın yeri sokak olmadığı gibi bu hayvan kendi avlanma içgüdüsü var. Okul önlerinde çocuklara saldırıyorlar durup dururken. Diyorlar ki siz bir şey yapmazsanız o size saldırmaz. Ya yüzlerce video var ya. Durup dururken çocuklara saldıran köpeklerin videoları var. Kimse kusura bakmasın. Bu hayvanların içgüdüsel olarak saldırma gibi bir özelliği var. Yani sen saldırgan bir hayvanı sokakta bu kadar başıboş bırakamazsın. Bir an önce bu sokaktaki hayvanların toplanıp belli başlı yerlere koyulması, köpek besleyenlerin de mahalledeki komşularından izin alma gibi bir zorunluluğun olması gerekiyor. Bir çevresindeki yakın komşularının onayının alınması gerekiyor. Onay verilmiyorsa beslememesi gerekiyor. Yani bakıyorsunuz sürekli bir havlama sabahtan akşama kadar. Ya ben çekmek zorunda değilim bunu. Bana taşın git diyen gerizekalılar var ya. Ben niye bir köpekten dolayı taşınıp gidiyorum? O köpeği alıp başka bir yere koymak varken ben niye taşınıp gidiyorum? Ben burada mülk sahibiyim ya. Ben elli seneden fazladır buradayım. üç beş kendini bilmez. Sokaklara hayvan bırakıyor. Sonra biz kahrını çekiyoruz. Dışkısını da biz görüyoruz. Gürültüsünü de biz çekiyoruz. İşte saldırdığında kahrını da biz çekiyoruz. Mezun olduğum ortaokulun orada ya tutmuş iki tane köpek sahibi köpeği zincirsiz bırakmış. Köpek durup dururken saldırıyor. Kaçmak zorundasın. Ve hiçbir şey yapmadığın halde saldırıyor. Ya hayvanlar masum canlılar değil. Sürekli bir ezberlemişler. Yok onlar Allah'ın sessiz kulları. Yok onlar masum canlılar. Değiller kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Sizin hiç çocuğunuza köpek saldırdı mı? Ya da siz hiç köpek saldırısına maruz kaldınız mı? Köpek saldırısından dolayı kolunu, ne bileyim kulağını kaybedenler var. Öyle ezberden kolay geliyor. Yok işte hayvan hakları, hayvanlar masum demek çok kolay geliyor. Değil kardeşim. Sizin ailenizden birine köpek saldırdığı zaman o zaman düşüneceksiniz bunu. Demek ki bu köpekler o kadar da masum canlılar değil. Acil bir şekilde köpek besleyenlerin köpeklerine eğer çevresinde gürültüden dolayı şikayetçi olan varsa müdahale edilmeli. Sokakta yaşayan hayvanlar da toplatılıp başka bir yere kapatılmalı. Ya ben sokakta korkarak gezmek zorunda değilim. Ben sokakta korkarak gezmek zorunda değilim. Ben başka birinin beslediği köpeğin havlamasından dolayı uykusuz kalmak zorunda da değilim. Ya bunlar benim hakkım ya. Güvenli, huzurlu bir ortamda yaşamak benim hakkım. Ama anayasal hakkım elimden alınıyor. Bir köpek kadar değerimiz yok.
Yani umarım videom birilerine ulaşır. Yani hayvan sevmek ayrı bir şey. İnsanı, insanın elindeki haklarını gasp etmek ayrı bir şey. Hayvan severken insanların haklarına müdahale etmeyin. Sizin gibi düşünmüyorlar diye bütün insanları hayvan düşmanı olarak nitelendirmeyin. Yani videomu da beğenirseniz bu sesimi daha fazla kişiye duyurabileceğimi düşünüyorum. Kanalıma abone olup destek verirseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın.